Vermiyor. Aha.
O bizim map.
Bizim
Hemen. Bir tane Claymore, bir tane de cama bakacak adama ihtiyacım var.
<laughs>
Oho, sen çok şey istiyorsun Musa.
Eee. Benle oynamanın zararları.
Bak biz, bizim map dedik ama bak iki elde bir zor adam geliyor.
Hoş geldin. Takip için teşekkürler. Evet Mert Trem, sendeyiz.
Bak iki elde bir çok zor rakip geliyor. Bu elde zor rakip gelecek. Dikkatli oynayalım.
Montaigne banladılar. Biz ataktayız. Bizim işimize ne gitmez? Biz ne kullanmıyoruz?
Ne gibi? Yani bu, burada çakal kullanmıyoruz.
Çakal.
Çakal.
Fuse.
Ya ben banlı diye kullanmıyorum. Yoksa ben hep çakal oynarım.
O zaman hemen Thatcher'a dönelim isterseniz.
Yok yok, sıkıntı
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
yok.
Dur dön.
Aslında Dokka abi banlayıp çakalı biz alsak çok daha iyiydi abi.
Dokkaebi'yi biz alacağız ya.
Kim alacak?
Ben alıyorum Dokkaebi'yi bu haritada. Çok iş görüyor.
Bana ne? Ben, ben çakalı alacağım dedim.
Clash
Yo,
Banladı.
banlayalım.
alamıyorsun Mert.
<laughs> Alamıyor muyum?
Öyle.
Ace alıyorsun.
Ben
Ace alıyorsun tabii ki de. Evet. Ne aldı şimdi çakal sen?
Ben bu
Ya yazıklar
E şey,
haritada atakta ne alacağım
olsun.
çakal Dokka abi ne alırsın Dokka abi?
belli.
YouTube'a videolar gidiyor ya, kendi M V P olmadıklarını atmıyor.
Abi ya böyle.
Mesela bir önceki maçı kaydettin mi?
hepsini kaydediyorum.
Sen var ya delikanlı.
Aa, oyundan ayrıldı. Oyundan. Allah'ım gelemesin. Allah'ım. Allah'ım gelemesin.
<laughs> Ve defanstalar bizim için daha iyi oldu. Atakta bir kişi eksilmesi değil de defansı bir kişi çok.
Ama geçen el ben M V P'ydim ya.
He.
Ha, sen <laughs> ne kastettin ben anlamadım. Ya da boş ver ya.
Musa, Musa çete,
Geri dön.
Ah geri döndü.
çe-, çete baksana, Stream Elements mi?
Hallediyorum.
Sıkıldım artık Stream Elements'in şu salak hareketlerinden ya.
Büyük harflerle yazmazsak. Yok kanka, büyük harflerle yazınca şey yapıyor.
Ha. Olabilir.
Thatcher. Hem de Claymore var. Musa sever.
Abi biz nereye açacağız?
Ne bileyim.
Kalpleri, gönülleri.
Kanka yukarıdan aç. Yukarıdan.
Her zaman atacak bir delik bulur ya sıkıntı.
<laughs> Ee,
Adam bunda da eliti var bak, sinirlendim ha.
okey. Bak her zamanki taktiğimizden farklı bir taktikle oynuyoruz burada.
Yo.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ben hiçbir zaman Ace almadım bu haritada.
Alacaksın.
En, en
Hey, artık step.
Ama sen Ace'le çatıda oynuyordun. Ben çatıda oynamıyordum.
Problem yok yok yok.
Ben uzaktan bakıyordum ben hep. Dokkaebi alıp.
Kitchen zaten, merak etme.
Advise your drone has located a
Tamam biz
O beleşki
bomb.
kitchen'ı <laughs> enayi ki.
beleşki enayi.
Allah. Oh be.
Your drone has found a bomb.
O yukarısı boş.
Şunu şuraya koyarsam var ya.
Güzel.
Diyorum adam buraya mı baksa?
Bak kafam.
Ya şöyle mi baksa?
Aa.
Değil mi?
Gel.
Ten seconds.
Saklanayım da iki dakika. Hiçbir şey olmuyor.
Ya söveceğim ya.
Five seconds to go.
Yo yapma Emre, yapma. Şu son iki karakter
Beleş ki.
Proceed to bomb's location and defuse it.
belli mi? <laughs> Yayıncı bir etrafına bakıyor. Nerede olduğunu anlamak için.
Nerede olduğumu anlamaya çalışıyorum.
Ben bunu vuracağım ama görmeden. Ama gördüm.
At. Sakin ol. Hans sakin ol.
Bu arada o adamın adı Hans mı şu an peşimde gidiyor?
Ne bileyim. Ay Alman Hans değil mi?
Oğlum siz niye? <laughs> Lan.
Ama adamın adını bilmiyoruz ki.
Hans işte.
E sor sor.
Ee, ne diyeyim ona?
They have Kapkan.
Hans.
A, a-
Watch out, Kapkan.
Bizim kaptan.
Elektrik bağlamışlar.
E patlatalım. Nereye, nereye istiyorsunuz patlatmamı?
Yani
Ya beleş elimi aldı.
Nice.
Ben buna şimdi headshot atarım ha. Bak sinirlenme.
yo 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 hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Elim titriyor bak. Öldürmemek için kendimi zor.
Kanka orada sana söyledi adam.
Aynen info verdi sana. Biri burada diye sen vurmamışsın.
Aynen öyle oldu bu arada.
Oğlum ben ne?
Oğlum bu odayı aldıklarında Ace bir işe yaramıyor.
Ben Türkçe anlamıyorum. Bana İngilizce info veriyor ya.
Kapkan is very low.
Allah aşkına bırak.
Kayıt gitti.
Canım acıdı peç.
Bir tane daha füze, son füze de gitmiştir.
Çok güzel oldu o teacher. Bir tane de şurada var. Boşta varsa şuraya atacak. Atsana.
Nereden giriyoruz?
Kanka ben kitchen'dan zorlayacağım.
Abi de atıyor.
Bak bir dakikamız kaldı.
Adam girdi girdi. Peşine. Ben bu adamın ölümüne giderim bak.
Your location has been compromised.
Ya prizma nasıl?
Giriyorum, giriyorum, giriyorum.
I'm on site.
Adam içeride gidiyor.
Giriyorum, giriyorum.
Nerede?
Aa, bir tanesi side'ın dışında, benim öldüğüm koridorda Blue Bar'da.
Protect the defuser.
Blue Bar one.
O girecek, o girecek mecbur. Ben onu vuracağım.
Ela in Blue Bar.
Ali bir orada.
Four last stop standing.
Ali bir, Ali yok, Ali bir yok.
Injure'landı Emre.
Tamam, Ela Blue Bar geldi.
Oo.
Musa'yı vurdu.
Bakmıyorum.
Sağ easy kill.
Bakmayacağım.
Bakma ben bakarım.
Çok güzel.
Op four neutralized.
Bakma.
Mission successful.
Bakmadım. Bir şey soracağım. Bu Alibi'nin şeyinden e, silüetinin içinden drone geçtiği zaman ben niye spotlanıyorum?
Sen gelsen kendin de spotlanırsın. O ne olursa olsun.
Ama drone geçti sonuçta yani. Drone'dan beni nereden belliyor ya yerimi?
Ay ya beller beller.
<laughs>
Sinyalden yakalıyor kanka.
Ya Mert Trem ne kadar çok seviyorsun böyle şeyleri ya.
Anladım. Ya ama Ali de
Yalnız en zor kili alıp en kolay kili alamadım diyor.
olur öyle.
En zor kill olduğunu nereden çıkardın peki?
Aa, Almancımız çıktı.
Adam gerek yok dedi ama şimdi. Mantıklı aslında.
Değil.
Burada yaptığımız şimdi yirmi cümlenin sadece bir tanesi adama info olduğu için gerisi
Bizi, bizi kırdı, bizi kırdı.
Need to use your drone to locate a bomb.
bütün infolar bize, birbirimize.
Ne yapalım kan?
Adam rahatsız oluyor.
Yani sonuçta adamın ses kasmasını engelliyoruz.
Ne yapayım kardeşim? Enver Paşa mıyım ben?
<laughs>
Aa, mutfak değil.
Üst kat. Bilardodur.
Aynen.
Tamam, yeri belli ya, yeri belli.
Drone has located a bomb.
Spotlamaya gerek yok.
Ben füzleyeyim oraları.
Dave Mozzie.
Çıkma oradan. Bertram.
Ten seconds to insertion.
Ne demek çıkma oradan? Buradalar mı ki? Değiller.
Bak bak sesi duyuyorsun.
Five seconds to go.
Aa. Siz, siz yerini bildiniz adamı.
Sup-
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yo. Beni vurursa suçlusu sensin.
Net.
Çünkü yerini söylemiyor.
Aslında öl...
Çok net.
Oğlum nargile salonunda işte.
Nargile neresi?
Nargile mi neresi?
Daha hayatımda nargile kullanmadım bilmiyorum.
Evet.
Allah Allah.
Doğrudur. Sen biliyorsan biz ne yapalım?
Ya benim kardeşim bile biliyor ya. Diyeceğim de yani benim kardeşim bilir zaten.
Oo kardeşinle müptezel yapmış.
Müptezel mi yapmışım? Bu arada
Loading new magazine.
tamam demeyeceğim öyle bir şey. Vazgeçtim.
Yiyorsa de hadi, hadi dedi hadi dedi.
<clears throat>
Şuradaki adamı
Oyununa bak.
Mert'em cam kapıya bakıyor musunuz?
o kadar vurdum ki.
kırk beş saniye geçti. Tık yok. Aa, ben buradan orayı açamıyorum.
Ya Mert nasıl bir kol?
E ben de şurayı açayım o zaman.
Activating sound sequence.
Ya cidden mi ya?
Şurada adam yatıyor olabilir.
Affedersin de bok çıkarsın.
Yatmıyormuş.
You located a bomb.
Bize info lazım.
Ağzını
Gerçi infoyu böyle vermek çok güzel zaten.
Ah!
Kanka biri şu kapıya geri dönebilir mi? Öyle
Ah be! Mo Moziçe'de küçük tuvalette beş canı var.
Neyse. E, Enver Pa- Enver Paşa vurdu.
Şu tuvalette mi?
Yok yok, Enver Paşa vurdu ya herhalde. Ama sen yine de bak karak o.
Ben oraya giremem.
Beyler.
Patlatıcı mı?
Allah ben buradan rushlayacağım. Buraya çıkacağım. Musa önüm. Oradan yavaş yavaş git. Benimle buluş.
Kanka biliyor musun? Ben adamlar bilardo diye bilardo oynuyordum.
Kayıt da öldü.
Op four last operator standing.
Bir kişi kaldı. Dronelamak lazım şu an içeriği.
Ben drone'layım.
Drone'layın.
Adam şuradaydı galiba.
Musa ölürsem.
Kü- küçük tuvalete baksana hızlıca.
Var var orada orada orada. Musa orada evet.
Ha tamam, Bozo ölmüş.
Tuvalet var.
Girebilirsin.
Dur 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 çekil açayım orayı vurun. Ha öyle de olur.
Ya bıçak atacaktım ben ya.
Four neutralized. Success.
O da olur o da olur. Sıkıntı yok. Nasıl bir çabayla.
Bak o sırada ben
Ben de orayı açıyordum. Oradan vururuz diye.
Ya ben üçtür ikidir pardon fuse alıyorum. ikidir de yapamıyorum ya.
Oğlum ben de ikidir ace alıyorum yapamıyorum.
Ya sal tamam, ağladı ya. Ne ağladın?
Hayır salmıyorum ben.
Çık çık yürü. Yürü git. Göz pınarlarını ya.
Salmıyorum. Bu el yapacağım. Bu el yapacağım.
Yazıklar olsun Mert Trem, sana güvenip araba kredisi çektik ya.
Bana değil maaşına güveneceğiz.
Karakter yok.
Kime?
Maaşına.
Nasıl maaşıma yok ki.
Değil mi? Bende de yok. Ne olacak?
Nasıl yok?
bende var.
beş yüz lira kredi aldın, herkes biliyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hayır beş yüz değil beş yüz elli oldu o devlet şeyi.
No. Aa,
Ha.
Bence elli lirasıyla herkes bir kola ısmarlasın.
Sen git o parayla nargile iç.
nargile mi içiyor?
Mert Trem diyor ki ben diyor nargile kafe açacağım diyor Rize'ye.
Drone has found a bomb.
Tabii. Sonra da oradan
Açsın abi.
Dev Legion.
dişleri çürüyenleri alacak. Bir de tedavi edecek.
Lan şeker dişçi Mert Trem.
Double double.
Diş çekmeyi iyi bilir o.
Önce dişleri sarartacak. Ondan sonra ya çakal ya.
Çok basit. Bir tane çikolata fabrikası yapıyorum.
Ten seconds to insertion.
Kapkan.
Nargile de sarar.
Five seconds before insertion.
Mert Trem yine şişelerin arkasında.
Kapkan bir de kayıt var.
Lol.
Kaydı da söyler misiniz?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Nerede kayıt var?
Ya operatör olarak.
Emre senden bir tane Claymore isteyeceğim hemen.
Burası yok, burası yok, burası yok.
Nerede?
Tamam.
Kayıt alt katta mı?
Hayır hayır. Kaydın varlığı ikinci kat.
Ha, kaydın varlığı.
Kanka şuraya Claymore, şuraya Claymore.
Hemen atayım. Bak şimdi hop bir tane Claymore
Çok teşekkür ederim.
Bak yayıncı
sana.
Ah!
gerçekten çok hızlı giriyorsun ya.
Ama ama alt katta da yok dediniz. Pulse öldüğüm odada bu arada. Alttan C dört diyecek. Hemen gireceksin, sağında Pulse var, seni görüyor büyük ihtimalle, haberin olsun.
Evet ben de o yüzden şurayı bir tarayacağım. Ben de seni biliyorum demek ki.
Tüh be.
Hop. Kayıt galiba artık yok.
Tamam, ben Kaid'in infosunu vermiştim.
Kanka bir tane drone'u vurdum. Kiminse bilmiyorum. O drone olmasaydı adama headshot gidiyordu ben.
Neredesin sen ya? Ben burada Pulse'u oyalıyorum, tamam mı? Siz oradan yardım.
Biri burada. Kaçtı.
Ama defuser sende.
Defuser bende de ben ölmüyorum ki, oyalıyorum.
Ya ölürsen.
Ölmem çünkü Ekok'la bakıyorum. Ben headshot atarsa şuraya da dönmüş olabilir ki. Çok güzel.
Evet. Bizimkiler içeriye girdiler.
E ben de geldim. Emre buradan destekleyecek misin beni?
Yo hayır.
Tamam. Bir dakika, ben intikamı almam.
<laughs> Yalnız şu an yaptığın hareket
Bir.
Lan.
çok ilginçti. C dört.
Alttan.
E, kur hemen kur.
C dört bittiyse artık ben kuruyorum yani.
Uh, Frost is another one.
Kor.
A- aynı yere bakıyorsunuz. Arkaya bakanınız yok.
Bomb defusion initiated.
Down you, down you.
Protect the defuser.
Ha, orayı açmamalıydım.
Lan.
Açmadım, açmadım. Gördüm seni. Al sana smoke.
Ben görmüyorum. Ya bir zalimliktir bu ya.
Mert Tren Pulse her an şey yapabilir sana.
Eee
Hareketsiz kalma.
Pulse come from V I P.
Op four last stop standing.
Salak.
Last one is V I P, V I P.
Tarak nerede?
drone girdi lan oradan içeri.
Burada.
Lan.
Nice.
Ya ben
<laughs>
Four eliminated.
bekliyordum orada ya.
Helal olsun, dur izleyelim. Oo.
Bak bak.
Uf, helal olsun sana.
Ne oldu öyle oturturlar.
<laughs>
Özel harekat.
Her el bir kill. Her el bir kill. Fazlası zarar.
üç sıfır.
Kitchen alıp bitirelim mi?
Adam nereye istiyor? Mutfak ya o da mutfak.
Bitirelim.
O da, mutfak, o da istiyor.
O da istiyorsa tamam.
O zaman kanserlik yapalım biraz.
Kola istiyor mu?
Aa yo.
Yayıncı sorana bakayım kola istiyor muymuş?
<laughs>
Aman aman aman.
Kolamızdan ikram edelim. Ama ona
Kanka şeyi ayarlayabiliyor muyuz? Bu Stream Elements direkt banlamalar yerine yine bize sorsa.
Hayır.
olmaz.
Çok daha rahat olur öyle ya.
E büyük harfle yazsınlar.
Çünkü Stream Elements'i moderatör yapman gerek ki komutları verdiğin zaman da yapsın Stream Elements.
Ya botun bizden fazla yetkisi var.
Secure the bombs.
Sokacağım ya.
<laughs>
Komik mi?
Komik.
<laughs>
Oğlum,
Bence de komik.
yapay zekanın bizden nasıl fazla yetkili?
Be advised, Op four has found a bomb.
Kanka dünyada zaten yapay zekaların bizden fazla etkisi var.
Ya.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Öyle olunca yapay zeka ile ele geçirmek olmuyor.
Bak şimdi.
Tuvalette oynayacak var mı?
Ben.
Al sana yardımcı bir görüş.
Ten seconds.
Şu her yeri görsün. Bir adet bu.
Five seconds to insertion.
Ve buradan giren. Tamam.
Bomb located by Op four.
Ben gidiyorum.
Tek tek gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay şurayı kapatmadık. Buraya bir tane daha lazım benim koyduğum yere.
Dokkaebi mi var? Dokkaebi'yi banlamadık mı?
Cam.
Şurası tam cam mı oluyor?
Şşş, biraz sessiz olabilir miyiz?
Niye?
Aynen kanka orası tam cam.
Çok
Niye sessiz oluyorsun?
Peki.
arkamda biri var, duymam lazım.
Beyler burayı da kırdılar ve kimse bakmıyor mu?
Abi.
Evet. Kanka burayı zorlayacaklar.
Gördü beni, tüh. Kaç. Gördü, kaç.
Kırmaya devam et Mert Trem.
Nereden geliyor?
Uh, V I P is uh, Hibana is garden.
Garden. Garden diyor. Öyle iyi güzel diyor.
Ki...
TREMGM o şeydeki infosu aldı.
Hibana's lobby. Lucy, push, push. And look at right side.
Push. Push.
Nice.
Helal olsun.
Hibana şeydeydi.
Oğlum çok güzel yerden bakıyorum Musa. O yüzden sordum sana.
Bana push dedi sinirlendi ya.
Evet evet evet.
One is blue bar.
Ya kapı nerede aslında işaretleyebilsen kapının üzerinden de bakarım.
Şu.
Tamam.
He's left for you.
Oh.
Nice try.
Ay yanlış attım ya. Neyse.
Emre sağda, uzak koridorda. A, en uzakta, en uzak kapı solda Dokkaebi.
Bakmam, bakmam.
Bakma bakma zaten o Dokkaebi, o vurur seni.
Bakmam ki.
Beni biliyor. Beni vuracak.
Ben buraya yatarım.
Son adamın infosu yok mu ya?
Uh, one is sis, uh, blue bar. Two blue bar. Two blue.
Tublu bana ya. Sen de
Hayır, mor yer, mor yer.
We should go down from the stairs.
Mor yeri kastediyor.
Two player
mor yer mor yer.
Orası neresi?
down from the stairs.
İkisi de yok, ikisi de yok.
Mor yer var ya. Oğlum. Ying, Ying attı.
Ying is flashing.
Ying flash'ı attı. Girdiği zaman söyleyeceğim Musa.
Op four, last stop standing.
Last one is blue. Last, last one is blue.
Blue mu?
You can pre-fire him.
Allahu Ekber.
Yeah. Uh, Doki's low.
Tamam tamam, gösterme gösterme. Gösterme gösterme. Canı az zaten onun. Hiç gösterme.
Which left diffuser?
Bir şey defuser bende bu arada.
Prefer left side, uh, Melusi.
Araba adım.
Left side from the from the wall. Nice.
Nice info.
Nice info.
Bravo.
Güzel bir
Wall hack on.
No, no. It's it's game knowledge.
Evet. <laughs>
<laughs> Şey diyor, oyun bilgisi.
<laughs> Evet.
Yeah, yeah, yeah.
Bu adamlarda daha fazla elit varsa <clears throat>
Bu alanda fena para var. Bu Merkel'in oğlu falan herhalde.
Yok mu oğlum?
Öyle.
oğlum bizde doksan yüz
Ne kadardı tanesi?
Yani orada o da orada doğru.
lira, onlarda beş on dolar.
Be, orada beş beş euro falan yani orada.
beş euro ne oğlum?
Değil yani, doğru bir şey değil.
Ha.
Gerçi bizde de tuvaletler bir lira, orada da bir euro yani.
<laughs>
Yani ama altmış euro da değildir yani elit. O kadar da değil.
Yok değil canım. altmış euroya altmış euro ne oğlum?
I go off. Uh, I play another one.
Aa, oynamayacakmış biz.
No problem. Thank you for game. Hadi şimdi siktir git.
Hadi git de kaybedelim.
Öyle deme de.
Hadi git de kaybedelim.
Aa,
Lan kon
Ne kaybetmesi kardeşim?
Sanki onun sayesinde kazandık. Çaktırma.
Evet.
evet evet.
<laughs>
Yo.